Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan İsrail'in Orta Doğu'daki saldırılarına dair konuştu. Bugün Erdoğan İsrail'in yayılmacı politikasının nereye varacağını tahmin edebiliyoruz. Sinsi plan uygulamaya konuldu. Hamas ve Hizbullah bahane, işgal meşrulaştırılıyor. Vatan toprakları üzerinde ameliyata izin vermeyeceğiz dedi.
Artık akıl ve basiret sahibi herkes şu gerçeği görüyor. Dini fanatizmle hareket eden mevcut İsrail yönetiminin niyeti bellidir. Hedefi bellidir. Coğrafyamızda sınırların kanla çizilmesine yönelik sinsi bir plan uygulamaya konulmuştur. Hamas sadece bir bahanedir. Hizbullah sadece bir bahanedir. Yemen, Suriye, İran sadece birer bahanedir. İşgal ve istila politikasını meşrulaştırmak için İsrail hükümeti her gün yeni bir mazeret üretmektedir. Bu yayılmacı politikacının nereye varacağını bizler tahmin edebiliyoruz. İsrail vasıtasıyla yeni bir paylaşım savaşının, hem de çok kirli bir savaşın yürütüldüğünü görüyor ve tüm tedbirlerimizi buna göre alıyoruz. Gözünü kan bürümüş İsrail hükümetinin harladığı ateş sadece bu coğrafyayı, bu coğrafyada yaşayan halkları değil, sizleri de yakacak. Büyümesine müsaade ettiğiniz bu yangın el ele verip söndürmezsek eninde sonunda size de ulaşacak.